Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski ama eğlenceli bir oyun oynayacağız. Belki bilenleriniz, belki oynamış olanlarınız vardır. Şöyle göstereyim. Broforce. Broforce eğlenceli bir oyun. Ben daha önce oynadım ama dedim bir kez daha oynayayım ve videosunu çekeyim. Şöyle hemen normal diyelim bunda çünkü zorluk bayağı sıkıntılı. Offline olarak oynayalım.
3, 2, 1, let's go!
Şöyle katılalım. Evet. Şimdi bakın şöyle bir helikopter var. Bu helikopterle kırmızı noktadaki buradaki bir nolu göreve geldik.
Broforce.
Şöyle tıklayalım hemen. Ben bu arada Gamepad üstünden oyunu oynayacağım. Bakın eski görüntüler ama oyun gerçekten çok zevkli oynaması.
Go!
Ve tahmin edebileceğiniz üzere Rambo ile başladık oynamaya. Ve birçok daha sürpriz isim göreceksiniz. Şöyle atlayalım.
Bromando!
Bromando <laughs> katıldı. Bakın. Şimdi yeni biri. Tekrar Rambo'ya geldik. Evet, ölmüş, tamam. Şöyle geçelim. Rambo abimizi ortalığı yıkalım. Evet. İlk bölümü hemen kolay bir biçimde bitirdik. Biraz uzun sürdü tabii. 31 <laughs> saniye kadar. Çok güzel. Devam edelim hemen.
3, 2, 1,
Evet. Bromando geldi. Oo. Yıkılıyor ortalık. Burada kimse var mı? Bir aşağı doğru inesim var ama. Biz bence burayı yıka yıka gideriz. Oyun bayağı eğlenceli. Ve Bunlar hep aslında film yıldızları ya da süper kahraman da denilebilir. Bakalım. Şimdi bir yakalım. Şurada biri daha varmış. Kimmiş? Ha, tamam. Bromando geldi yine. Evet. Brodell Walker geldi. Bu da eski Vahşi Batı filmleri diyelim. Western filmlerden.
Evet, tekrardan değiştik. Şöyle yakalayalım. Oyun ilk başlarda çok basit gözüküyor ama daha sonra zorlaşıyor, emin olun. Ve birçok karakter çıkacak. Bazılarını tanıyacağız, bazılarını tanımayacağız. Ama aslında birçoğu tanıdığımız karakter. Şöyle hemen. Oo, bombacı varmış. Bakın patladık direkt. Güzel. O da orada patladı. Şurada biri var. Biz de düşelim. Bakalım yeni biri mi? Yok. Rambo geldi. Şöyle Rambo ile devam edelim. Bayağı bir patlattık. Bu arada bayraklar save. Bir de bakın şöyle bir şey de var. Ha, olmadı o. Hayır. Neyse, Allah'tan canımız vardı. Hemen kaçalım. Bro Hard. Die Hard. Tam tanıyacaksın. Ve her gelen karakterin özelliği farklı. Güzel. <laughs> Gördünüz nasıl patladık hemen. Şöyle burayı yarayayım. Evet. Vahşi Batı amcamız geldi. Ve görevi tamamladık. İlk bölüm olduğu için biraz tabii kolay geçiyoruz. Tabii yine de öyle çok kez. Evet. Rambo abimiz. Of. Ortalığı patlattık. Bakalım kim geliyor? MacBrover geldi. MacBrover da şöyle. Bombacı. Küt patlattık. Bir de şöyle şeyler var bakın. Bunlar özelliklerimiz, onu göstermeyi unuttum ama güzel. Orayı da patlattık. Şurayı da patlatalım. Bayağı bir patlama oldu. Buradan kim çıkıyor?
O alevli abimiz geldi. Bakın bunun da özelliğine bakalım isterseniz. Şöyle geçeyim. Bu da bomba atıyor. Oo, yukarıda iri abiler var. Bruisers'lar var. Güzel. Bir anda iyi yırttık. Bu tarafta kimse var mı? Varmış. Eyvah. Kaç. Orası da patladı. O da patladı. Tamam, güzel. Tek kurşunda gittik. Şöyle şuradan hemen çıkalım. Bu tarafta. Bakın bunlar uzun süre ateş ediyorlar. Güzel. Bunun da özelliği bu şekildeydi. Arda arda füzeler atıyor. Bu da bayrağı aldık. Tarayacak şimdi. Güzel. Ve burayı da geçiyoruz. Bu ilk bölümün sonuydu sanırım. Evet. Birinci aşamayı tamamladık.
Liberation of America, USA, President birthday.
Şurada bir yer var. İki var. İsterseniz buraya gidelim. Burayı yapalım 2'den önce. Daha sonra 2'yi yaparız. Ya da videoyu noktalarız. Biraz uzun sürebilir.
3, 2, 1, go!
Bunlar bonus bölümler. Ve nasıl olduklarını unuttum. Bakın bu paketlerden şu an bomba aldık. Ormandayız ve Rambo abimizle oynuyoruz. Hayır. Burası evet mayınlı bölge. Güzel. Buradan yanlış tarafa mı gittik? Evet, aşağıya gidecektik. Öldük.
Mission failed.
Mission failed.
3, 2, 1, let's go!
Burada tek canımız var. Ölmememiz gerekiyor. Direkt buraya atacağız. Şöyle kaya kaya inelim. Şöyle bombamızı atalım. Burası patlasın. Daha sonra buraya inelim. Şimdi sol taraf var. Evet, aşağıdalar bakın. Güzel. Bir de şuraya yanlış tarafa. Bir de şöyle atalım. Bir bomba daha. Oo, köpekler var.
Köpekler var. Onlar için şöyle tehlikeli. Şöyle düş bakalım. Güzel. Hepsini birden patlattık. Devam edelim. Aman. Aman evladım. Yavaş. Hayır. Bakın yukarıdan da düşüyorlar. Güzel. Kafasına atayım. Şuraya bir de bomba. Bombalıya bombalıya geçeceğiz. Al senin dibine attık. Uf. Hayır. Bizim de kafamıza düşebilir. O zaman tekrar baştan başlatacağız. Şöyle kafasına. Oh oh oh. Of. Bayağı patlattık. Ya aşağıya insek ölür müyüz ya? Ölmeyiz vallahi. Şurayı yıkalım hemen. Güzel. Hemen bu tarafa. Güzel. Mermimizi aldık yine. Bunu şuraya atmamız lazım. Atlayalım. Burayı da aman. <laughs> Onlar da gitti. Mermimiz var. Şöyle. Burası çok şey. Şuradan atmamız lazım. Evet. Evet. Burayı da tamamladık. Hemen ikinci bölüme geçelim. Oyun çok güzel. Çok zevkli bir oyun. Hemen şöyle ikiye geçiyoruz. Fazla oyalanmadan. Bakın sol tarafta ekranın yani şu tarafında kalıyor herhalde. Bir metre var. Zorluk derecesini gösteriyor orada başlamadan. Evet. Bombacı abimiz geldi. Şurayı da açalım. Yahşi batı. Vahşi batı. Of. Of. Bayağı bir yeri patlattık ya. Şuradan çıkabilecek miyiz? Tamam. Güzel. Yeni birimi Blade. Yani Blade. Bakın bu da kılıçlı. Şöyle kese kese gidiyor. Tabii bu da zor. Güzel. Diehard geldi. Şöyle yapalım.
Diehard'ın bombası nasıl gidiyor? Aa, sersemletiyor. Güzel. Buradan sürekli çıkıyorlar. Burayı bitirmemiz lazım. Güzel. Bak. Bitiremedik. Burayı nasıl bitireceğiz ya? Şuradan mı? Tak. Yok, orası bitmiyor. Orayı bitiremedik. Eyvah. Of, son anda. Kaçalım biz en iyisi. Şöyle karşıya yolladık. Güzel. Bir de aşağısı da var. Ha, bu tarafta kimse var mıydı acaba? Hayır, şuradan. Bir kimse var mı? Yok gibi herhalde. Şöyle gidelim. Operasyon çekeceğiz. Güzel. Bakın. O bana denk gelmedi. Evet, şimdi. Aa, bombamız yok. Güzel. Of. Fena patladı. Aa, öldük. Neyse. Burayı kurtaralım. Ve Rambo abimiz geri geldi. Rambo abi şuradan tırmanırsan. Yok. Karşıya. Güzel. Burada kimse var mıymış? Yok. Ha, güzel. İyi vurduk burayı. Eyvah, patlayacak. Güzel. Onu da yıktık. Hayır. Çok kötü düştük. Şuradan. Şuradan. Güzel, o öyle gider. Ha, burada da kurtarılacak biri var. Kurtaralım bakalım. Tamam, bu bildiğimiz eleman. Güzel, aşağıya gitti.
Of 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 of, gelenlere bakın. Arabayla geldiler. Güzel arabayı patlatalım şöyle. Şurada biri kaldı ama o da uzun atıyor. Bombası nasıldı bunun? Ha, oraya bize mi geliyordu? Neyse. Onu hatırlayamadım. Deneriz. Şimdi deneyelim. Bakın. Western ama uzaktan bombalama yeteneği var. Şöyle yapalım. Ve burayı da geçelim. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Bayağı da aslında fiyatı uygun bir oyun diye biliyorum. Herhalde tahmini olarak 15-20 lira bir şeydir. Fiyatına bakmadım ama bakıp yazabilirim onu, videoda görebilirsiniz. Şöyle devam edelim. Evet. Öldük mü? Oo, mission fail. Tamam. Bu daha iyi oldu. Bazen böyle karakter değişmesi daha iyi oluyor. Bazen de daha kötü. O duruma göre değişiyor. Güzel. Ah be, hayır ya. Ne güzel gidiyorduk. Neyse. Abimiz geldi. Aptal, füze ata ata yapacağız. Şöyle saklanalım. Değiştik. Rambo. Güzel. Şöyle yapalım. Hayır, dibimize bomba attık. Şöyle şuradan da, evet. Burada kim varmış? Bro. Bu da yine bir oyun karakteri. Bakın bu da şöyle ateş ediyor. İşaretli. Ve sekiyor attığımız mermi. Bunun da özelliği bu şekilde.
Şöyle hemen değişelim. Kime geldik? Blade. Blade'de de böyle bir sorun var. Yakın dövüş olduğu için patlamalarda falan ölebiliyoruz direkt. Güzel. Of. Bir canımız kaldı. Buradaki abiyi kurtaralım. Yine füzeyle dalıyoruz etrafa. Of. O füze onları aldı gitti. Ve bu bölümün de sonu mu? Güzel. Patlattık. Helikopterle kaçıyoruz. Bölge ele geçirildi. Oo. Bunlar kimi yedi ya? Tamam, o oradan aşağıya düştü artık. Kapıya. Güzel. Burayı şöyle patlatalım. Sen bir git buradan. Oo. Yaka yaka. Çok iyi ya. Var ya, patlattık, uçurduk her yeri. Hop. Güzel. Bunu da patlatayım, eksik kalmasın. Burada da Rambo abimizi kurtaralım. Tamam, mayınlı bölgeymiş zaten orası. Ben fark etmeden geçtim ama. Of, öldük. Eyvah. Mayınları yine unuttum. Şöyle atayım. Oraya bir füze yağmuru. Çok. Eyvah. Kim geldi? Güzel. Güzel. Orası patlar böyle. Bakalım. Bro in Black. Man in Black geldi. Bunda şöyle bir özelliği var. Bakın bayağı bir kuvvetli silah. Da diğer özelliğini de göstereyim.
Şöyle yapalım. Buraya kullanalım. Ne yapıyordu bu ya? Of. Hayır. Ölmeyecektik. Neyse. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Broforce bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Diğer videoları da hemen bu çıkan ekrandan izleyebilirsiniz. Life is Strange'i tavsiye ederim. Hikayeli, şaşırtan bir hikayesi ve seçimlere odaklı bir hikayesi var. Ona da bir göz atın derim. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.